Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. Bir organik videosu daha organik kimyanın göreceli olarak en kolay veya en zor diyebileceğimiz konusu. Aromatik hidrokarbonlar ve fonksiyonel gruplar neden göreceli olarak en kolay veya en zor konusu diyoruz? Çünkü arkadaşlar aromatik hidrokarbonlarda isimlendirmede ezber bilgi çok var ve IUPAC isimlendirmesi çok sorulmuyor. Bu yüzden ezber ve özel isim çok olduğu için hani ezberle arası iyi olmayanlar için çok da kolay değil ama ezberi sevenler için klasik olarak IUPAC kurallarını hatırlamasa bile buradaki soruları çok çok kolay olarak yapacak. Bu yüzden göreceli olarak kolay veya zor bir konu. Fonksiyonel gruplarsa arkadaşlar buradan sonra işleyeceğimiz bileşiklerin bir özeti aslında. Milli Eğitim önce kısa bir özet veriyor. Daha sonra bundan sonra işleyeceğimiz konuları tak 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 tek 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 işliyor. Zaten fonksiyonel grupları işlerken söyleyeceğim. Bunu daha sonra ayrıntılı işleyeceğiz. Bunu daha sonra ayrıntılı işleyeceğiz. Bunu ise işlemeyeceğiz. Bu kadar bilgiyi bilmeniz yeterli diye size tek tek belirteceğim. Bu noktalara dikkat edin. Hadi o zaman bakalım. Yine ders başlamadan önce şöyle bir hatırlatayım. Şu an bu dersle beraber işleyeceğimiz konular organik kimyanın yarısı. Yani bu organik kimyanın 1, 2, 3, 4. videosu oluyor. Bu 4 videoyu biliyorsan organik kimyadan çıkmış soruların %50'sini çözüyorsun. Geçen sene neredeyse %90'ını çözüyordum. Bir soru vardı galiba bu konular dışında. Genelde buralardan çıkıyor yani. Organik kimya her yıl çıkıyor. Geçen sene evvelki yıl 2020'de müfredatta yoktu. 2021'de de yine çıktı. Aromatik hidrokarbonlar, arenler, benzen ve türevleri diğer adıyla benzenden türeyen bileşiklere verdiğimiz isim. Geçen ders bahsetmiştik arkadaşlar. 3 tane asetilenin birleşmesi sonucu bir benzen oluşuyordu. 3 tane asetileni birleştirince hani asetilende üçlü bağ var. Polimerleşme tepkimesinde bu bağ açılıyor, şu yapı geliyor ya. Bak bu bir tane asetilen. Şöyle şu iki tane asetilen. Şöyle şu da 3 tane asetilen. Benzen aslında 1, 3, 5 sikloheksatrien gibi düşünülebilir ama yapısı incelendiğinde böyle olmuyor. Benzenin yapısı incelendiğinde karbon karbon arasında 3 tane çiftli 3 tane tekli bağ olmadığı, karbon karbon arasındaki bütün bağların özdeş olduğu belirtiliyor. Geçen sene de konu anlatımında böyle ısrarla belirtmiştim. Burada 3 tane tekli 3 tane çiftli bağ yok. Bu 6 bağın 6'sı da özdeş diye. Bazı arkadaşlar da yorumlarda yazmıştı. Aa ilk defa duyuyoruz böyle bir şey mi var diye. Ve ne oldu tahmin edin? Evet, sınavda bu çıktı. Paraksilen farkıyla kanalı takip edenler yaptılar tabii ki.
Peki hocam nasıl 3 tane tekli 3 tane çiftli bağ yok? Burada arkadaşlar pi bağı hareket ediyor. Pi bağı buradan buraya geçiyor, buradan buraya geçiyor, buradan buraya geçiyor. Yani bu hale dönüşüyor. Bu hale dönüştükten sonra tekrar buraya, buraya ve buraya dönüşüyor. Tekrar buraya. Bu iki yapı sürekli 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 birbirine dönüşüyor. Pi bağının aynı atomlar üzerinde sürekli hareket etmesi durumuna rezonans diyoruz arkadaşlar, rezonans. Bu ikisi aslında yapı olarak birbirinin aynısı ama pi bağları sürekli hareketli olduğu için her an hem burası hem burası ikili bağ yapmış gibi. Yani burada bir buçuk bağ varmış gibi düşünüyoruz. Burada karbon karbon arasındaki bütün bağlar özdeş olarak konuşuyoruz. Ve biz benzeni ne bu yapısıyla, şöyle kısa olarak çizeyim, ne bu yapısıyla ne de bu yapısıyla gösteriyoruz. Aslında ikisi de doğru ama biz ikisini de kapsayan, bunların sürekli birbirine dönüştüğünü belirten şu yapıyı kullanıyoruz. Tak tak, ortasında bir halka. Bu halka sürekli tekli çiftli tekli çiftli bağ olduğu ve bu bağların sürekli hareket ettiği anlamına, yani rezonans olduğu anlamına getiriyor. Dikkat et. Rezonansı tautomeri ile karıştırma. Tautomeride pi bağı karbon karbon arasından karbon oksijen arasına geçiyordu. Rezonansta böyle bir durum yok. Rezonansta hep karbon karbon arasında dolanıyor. Hep karbon karbon arasında dolanıyor. Unutma. Rezonansta pi bağı hep aynı atomlarda dolanır. Tautomeride ise farklı atomlara geçer. Aromatik hidrokarbonların en basit üyesi benzendir. Kapalı formülü C6H6'dır. Asetilenin trimerleşmesi sonucu oluşur. Yapısında bulunan pi bağları daima hareket halindedir. Bunun üstünü çizeceğim. Niye gelmiyorsun? Üstünü çizme. Çünkü ben yanlış şeyi tıklıyormuşum. Yapısında bulunan pi bağları daima hareket halindedir. Bu duruma rezonans diyoruz. Benzenin bu yapısını ilk açıklayan kişi ismini okuyamadığım soy ismi Kekule olan bu adamdır. Bu yüzden bu rezonans formüllere Kekule formülleri de denir. Pi bağlarının rezonans olmasından dolayı geçen sene çıkan soru, özellikle belirttiğim soru, tüm karbon karbon bağları özdeştir. Karbon karbon bağlarının hepsi aynıdır. Pi bağlarının rezonans kararlılığı olması olduğundan dolayı, yani hareket edip bu hareketinden dolayı ekstra kararlılığa giriyor pi bağları. Bu nedenden dolayı benzen doymamış bir bileşiktir ama katılma vermez. Alken alkinlerin verdiği klasik pi bağı tepkimelerini benzen vermez. Bunu sakın unutmuyorsun. Benzen aromatik halkaya katılma tepkimesi vermez. Halkanın dışında bir pi bağı varsa olabilir.
Aromatik bileşiklerin bir hidrojen eksiğine aril denir. Nasıl alkanların bir hidrojen eksiği alkildi. Etil, propil falan bunların hepsine alkil diyorduk. Aromatik bileşik yandal olduğunda aril olur. Benzenin yandal hali fenil. Benzenin benzil değil, dikkat edin, fenil. C6H5. Şöyle bir bağ eksik. Bunu bir yere yandal olarak bağlaman gerçek gerekiyorsa buna fenil diyorsun. Benzen zehirlidir. Aromatik bileşiklerin sentezlemesinde kullanılır. Boya, plastik, deterjan, patlayıcı, böcek ilacı. Böceklerimiz hasta olduğunda benzen içiriyoruz. Böcek besleyen arkadaşların hepsi evinde bilir. Benzen bulundurur. Grip olduğunda falan böyle minik ilaç kaşıkları vardır. Onlarla benzen içirdiğin zaman oh böcek kendine gelir, canlanır, böyle pıtı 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 gider. Böcek ilacı, benzen, motor yakıtı üretebiliyoruz aromatik bileşiklerde. Ha, bu arada niye aromatik? Hepsinin kendine özel kokusu var. Aroması var, bundan dolayı aromatik. Bir üstü naftalin. Naftalin yine biliyorsunuz böcek ilacı, özellikle güveler hasta olduğunda kullandığımız bir ilaç. Formülü C10H8. Hocam nasıl C10? C6, C6, C12 ediyor. Etmiyor tatlı sazancığım benim, etmiyor. Hemen hemen böyle matematiksel bir sazanlık yapma. Şu iki karbon ortak. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E hocam tamam 10 da o zaman her karbonda bir hidrojen yok mu? O zaman hidrojenin de 10 olması gerekmiyor. Gerekmiyor. Tamam dur dur atlama hemen hemen atlama. Hemen bak böyle böyle yakalanıyorsun, sonra adın çıkıyor. Sazan diyorlar, kefal diyorlar. Bak şu karbona bak. 1, 2, 3 bağ yapmış mı? Her iki bağdan biri kesinlikle pi bağı olduğu için bu 3 bağdan en az biri de pi bağı olmak zorunda mı? O zaman kaç bağ yapmış efendim? 4. Bu karbonun hidrojeni yok. Aynı şekilde bu karbon da bak 3 bağ yapmış. Bu üçünden en az biri pi bağı. Demek ki bu da 4 bağ yapmış. Bunlarda hidrojen yok. Geri kalan her birinde bir hidrojen var. Niye? 1, 2, bir tane de halkadan gelen pi bağı var. 3 bağı var. 4 bağ yapması için hidrojen. Hidrojen, hidrojen, hidrojen. Bir de şu dördünde hidrojen var. Ne oldu? C10H8. Naftalin süblimleşebilen bir katıdır. Yani süblimleşiyorsa katıdır zaten. Sıvı süblimleşmez yani, değil mi? Saçma bir şey oldu. Keskin bir kokusu vardır. Bu koku haşerelerden uzak tuttuğu için kumaş ve yünlerin korunmasında kullanılır. Lavabolarda oluşan kötü kokuların gidermesi için kullanılır. Bunu da yanlış anlayanlar var aramızda. Kaç yaşına geldik? 2022 yılına geleceğiz. Az kaldı. Bu video çok yavaş konuşuyordu. Oradaki videonun FPS'si yetmedi benim FPS'ime. 2022 yılına geleceğiz. Halen lavaboya koyduğumuz naftalin suda çözündüğünü sanan var. Tatlım. Bak naftalin burada C10H8 apolar suda çözünmez. O lavaboya koyduğun naftalin suda çözünmüyor. Suyla hiç bilgisi yok. Oraya koyuyorsun, o süblimleşiyor ve keskin bir koku olduğu için lavabonun kokusunu bastırıyor sadece. Oradan daha keskin kokuyor. Sebebi bu. Yani suda çözünüp de koku yaymıyor. Kendisi süblimleşiyor. Su olmasa da o süblimleşiyor. Okey. Okey. Tamam.
Amino benzen, benzene amino bağladın. Benzen neydi? C6H6 idi. Bir hidrojen çıkardın yerine amino bağlamak için. C6H5. C6H5 NH2 bunun kapalı formülü. Amino benzenin özel adı anilin, anilin, anilin özel bileceksin. Bu özel isimler önemli. Zehirlidir. Boya, vernik, mürekkep, kauçuk, lastik üretiminde kullanılır. Öyle ekstra bir şey yok amino benzenin. Metil benzen, toluen. Metil benzen, toluen. İlginç. Bu metil benzen bir yerden tanıdık geliyor. Dimetil benzen vardı. Gmail.com 1,4 dimetil benzen. Silen, paraksilen. Ha, o 1,4 dimetil benzen. Buradan mı gelmiş? Çok ilginç. Aa, iyiymiş Sait Hoca. Konuya dönelim. Benzene metil bağladın. Benzen C6H6 idi. Bir şey bağlamak için bir hidrojenini sildin. C6H5. Bir de CH3 ekledin. Bu. İstersen komple kapalısını söyle. C7H8'dir. Diğer adı toluen, toluen. Renksiz, kolay tutuşabilen, kendine has kokusu olan bir sıvı. Plastik, ilaç, parfüm, boya, patlayıcı. Patlayıcıdaki TNT'nin T'si toluen. Tri nitrotoluen üretiminde kullanılır toluen. Hidroksibenzen. Benzene OH bağladın. Ne oldu? C6H5OH veya C6H6O. Hidroksibenzen diğer adı fenol, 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 fenol. Kendine has kokusu var. Plastik yine böcek ilacı böceklerimiz hastalandığında veriyoruz. Vernik boya üretiminde verniğin kokusunu veren fenol arkadaşlar. Verniğin kokusunu veren fenol. Yapıştırıcının kokusunu veren toluen. Zayıf asittir. Önemli. Fenol zayıf asittir. Duyduk duymadık demeyin. Sonra ben bilmiyorum duymadım demeyin. Fenol asittir. Fenol asittir, unutma. Fenol zayıf asittir. Organik kimyada asit olması için COOH taşır. Göreceğiz. COOH taşımadığı halde asit olan tek şey fenoldür. Bak, organik kimyada COOH taşımadığı halde asit olan tek şey lise düzeyi için fenoldür. Tıpta uzun süre antiseptik olarak kullanılmıştır ancak asit olup tahriş ettiği için şu an kullanılmamaktadır. Antiseptik yani mikrop öldürücü olarak. Bu kadar. Hangisi yanlıştır? Benzen, metil benzen toluen, NO2 değil NH2 olacaktı. NO2 nitro. Adı nitrobenzen, özel adı yok. Naftalin fenol. Doğru. Bakalım. A ve B aromatiktir. Aromatik halkaları varsa aromatiktir. C alifatiktir. Evet bak halka yok. Bir tek bir çift bir tek bir çift diye gitmemiş. Bir çift bağ eksik. Doğru. A ve C hidrokarbondur. Hidrokarbon sadece hidrojen ve karbondan oluşan. B'de oksijen var, hidrokarbon değil. B OH'tan dolayı polardır. Suda çözünür. A ve C polardır. Pi bağı sayısı en büyük A sonra B sonra C. Evet doğru, bariz görüyoruz. pH en yüksek olan değil en düşük olan B'dir. Çünkü B asittir, fenoldür. Fenol asittir. Asit olduğu için pH'i 7'nin altındadır. Naftalin suda çözünmez zaten. Suyun pH'ini değiştirmez. Bu da suda çözünmez. O da çözünmediği için suyun pH'ini değiştirmez.
Gelelim fonksiyonel gruplara. Fonksiyonel gruplar arkadaşlar. Fonksiyonel gruplar. Bundan sonra işleyeceğimiz kısmın bir özeti. Yani burada kısaca alkollerden bahsedeceğiz, sonra açacağız uzun uzun. Burada kısaca eterlerden bahsedeceğiz, sonra açacağız uzun uzun. Bu yüzden benim buradan sonra işleyeceğiz dediğim konuları çok anlamazsanız takmayın. Ayrıntılı işleyeceğiz ama bu önemli, bunu işlemeyeceğiz dediğim konuları bilin ama bir iki cümleyle bileceğiz zaten. Hani dedik ya, bu konu hep ezber. Bir iki cümleyle bileceğiz, o kadar. Başka bir şey yok. Yakışıklıyım bugün değil mi? Vallahi çok hoşuma gittin Sait. Fonksiyonel gruplar. Hidrokarbonlardan bir hidrojen ayırdık. Ne oldu? Alkil. Alkiller kararsız radikalik gruplardı. Metil, etil, propil vesaire. Alkile bağlandığında bu alkilin yeni bir bileşik özelliği kazanmasını sağlayan gruba fonksiyonel grup diyoruz. Yani R'ye bağladın, artık yeni bir bileşik. Aa, aman tanrım ne oldu, değişti dediğin yapıya fonksiyonel grup diyoruz. İlk fonksiyonel grubumuz alkol. Alkolün fonksiyonel grubu OH'tır. Yani alkile OH bağlarsan alkol özelliği gösterir. Metil alkol, etil alkol, izopropil alkol, sikloheksil alkol diye. Yani radikale OH bağladık, alkol. Yalnız her sakallının deden olmadığı gibi her OH'ta da alkol değil. Kimya bu, istisnasız kimya olur mu hiç? O zaman kim özel ders alacak benden? Kimden para kazanacağım? Allah Allah. Tabii ki istisnalar olacak. Bilmeyeceksin ki ben sana anlatmayayım burada. Tabii ki söylemeyeyim, gizli bilgiler. Sadece özel derste söyleyeyim diye. Çaktırma. Şimdi kimler alkol değil? Bir radikal ha şurada. Önce şu kimler alkol değil? Bir karbonda birden fazla OH varsa, bak bir karbonda, farklı karbonda olabilir. Bir karbonda birden fazla OH varsa veya OH'ın bağlı olduğu karbon, OH'ın bağlı olduğu karbon, OH'ın bağlı olduğu karbon sp küp hibritleşmesi yapmamışsa o zaman bu bileşik alkol olmaz. Yani evet, R'ye OH bağlarsak alkol olur ama bu bağladığın OH bir karbonda bir tane olacak. Farklı karbonlara bağlayabilirsin, aynı karbona bağlayamazsın. Ve bağlı olduğu karbon sp3 olacak. Hep tekli bağ olacak. OH'ın bağlı olduğu karbonda pi bağı olursa bu bileşik alkol olmaz. Eğer birden fazla OH bağlamışsam bu bileşik polialkol olur ama biraz önce söylediğimiz şart gereği bu birden fazla OH'ın farklı karbonlarda olması lazım. Bu mesela glikol, antifriz. Bu mesela gliserol, hani 3 yağ asitiyle birleşip yağ oluşturan. Bu 2,3 bütandiol. İsimlere takma. İsimleri göreceğiz hepsini alkollerde bir daha. Başka bir şey yok. Alkolleri bu kadar bildin, daha ne yapacaksın? Ayrıntılı göreceğiz. Sonra neyimiz var? Eterler. Eterleri de göreceğiz yine arkadaşlar. Sıkıntı değil. RO eterlerin fonksiyonel grubu. Yani R'ye RO bağlarsan eter olur. R, O, R. Bu sol sağ aynı olmak zorunda değil. Dimetil eter, dietil eter, etil metil eter, metil, fenil, fenil, fenildi bu ya, eter. Bunlar isimlere takma dediğimiz gibi göreceğiz. R, O, R eter.
Alkil halojenür bu önemli bak, bunu görmeyeceğiz. Bunu görmeyeceğiz ama önemli derken hani bu kadar bilgi var. Çok öyle aşırı bilgisi yok ama bunu bir daha görmeyeceğiz. Bu bu kadar. Bunun daha ilerisi yok. R'ye halojen bağladın. Yani metil, etil, propile halojen bağladığın zaman alkil halojenür oldu. Alkil klorür, metil klorür, etil bromür, fenil bromür, sekonder bütil klorür, izopropil klorür. Bu. Hocam böyle isimlendirmiyorum ben, 2 klorpropan diyorum. Olur, hiç sıkıntı değil. Brom benzen diyorum. Olur, sıkıntı değil. İkisi de olur yani, hiçbir sıkıntı değil. Aldehit, aldehidi göreceğiz. Radikale COH bağladım. COH. Bu OH olduğu belli olsun. Yani normal alkoldeki OH değil, COH olduğu belli olsun diye genelde CHO diye kısaltıyoruz bunu arkadaşlar. Bakın COH, COH, COH varsa aldehit, etanal, propanal. Bu neydi? Benzaldehit bu da. İsimlerini göreceğiz dediğimiz gibi. Aldehitlerin en küçük üyesinde R yok. Formaldehitte R yok arkadaşlar. Direkt HCOH var. Diğerlerinin şu ana kadar gördüğümüz bütün gruplarda metil, etil, propil var. Aldehitlerin en küçük üyesinde böyle bir şey yok. CO bağlarsan biraz önceki aldehitten farklı, bak aldehitte hidrojen vardı. Ketonda hidrojen yok. Hidrojen yoksa buna da keton diyoruz. Yine solu sağı eterdeki gibi bak aynı da olabilir, farklı da olabilir. Aseton, dietil keton, etil metil keton, fenil metil keton şeklinde bunlar da keton. Karboksilik asit COOH, hani inorganikte böyle yazıyorduk ya, bunun açılımı bu da işte ya. COOH varsa karboksilik asit, asetik asit, propanoik asit, benzoik asit. Yapısında birden fazla COOH varsa polikarboksilik asit. Gördün. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Yine karboksilik asidin en küçük üyesinde tıpkı aldehidin en küçük üyesi gibi R yok. Asit ve aldehidin en küçük üyesinde R bulunmuyor. HCOOH asit, HCOH aldehit. Asit ve aldehidin en küçük üyesinde R bulunmuyor. Bunların hepsini bir daha işleyeceğiz. Bir alkil halojenürleri işlemeyeceğiz. 2 aminleri işlemeyeceğiz. NO2, NH2 arkadaşlar. NH2 azot aslında da NH2 bağlarsak amin olur. Metilamin, etilamin, fenilamin de anlatabilsem. Aminler birden fazla R de taşıyabilirler. Bakın R, N, H, R. R, R, R. Yani N dedik ya, N olması yeterli. H olmasa da oluyor. Birden fazla radikal de taşıyabilirler. Nitroalkanlar yine önemli. Bunu da bu kadar göreceğiz çünkü daha fazla görmeyeceğiz. Radikal gruba nitro bağlanmasıyla oluşan gruplara nitroalkan diyoruz. Yani bu da bu kadar. Nitroalkan görünce tanıman yeterli. Başka bir şey yok. Nitro, metil, etil, nitroetil, nitrofenil şeklinde.
Son olarak aromatik bileşikler zaten yeni gördük. Fenil grubu yani C6H5. Aromatik halka bağlarsan aromatik bileşik olur. İşte metil benzen, toluen, etil benzen özel bir adı müfredatta yok. Propil benzen şeklinde bunlara da aromatik bileşik diyoruz. Polifonksiyonel bileşikler arkadaşlar organik kimya inorganik gibi değil. Hani bir bileşik hem asit hem baz hem tuz inorganik kimyada olamaz ama organikte olur. Hem alkan hem alken hem alkin özelliği gösterebilir. Yapısında birden fazla fonksiyonel grup bağlı olanlara polifonksiyonel grup deriz. Örneğin hem OH hem asit bağlarsan oksi asit olur. Hem amin hem asit bağlarsan amino asit olur. Amino asit do. Tanıdık geldi değil mi? Bu. Mesela bu bir oksi asit, bu bir amino asit. Anlaştık değil mi? Bir bileşik birden fazla fonksiyonel grubun özelliğini taşıyabilir. İşte özeti: alkol OH, OR eter, COH aldehit, H'sız CO keton, COOH karboksilik asit, NH2 amin, NO2 nitro, C6H5 aromatik, XD halo. Alkil halojenür diyorduk ya. Halo, halo vardı değil mi? Şeyde. Vadisi'nde. OH alkol, OR ester değil, eter. Esteri daha görmedim. Yutar mıyım ben? Yutar mı Anadolu çocuğu? Evet. COOH karboksilik asit, CHO, OH da karışmasın diye böyle yazıyorduk aldehit, NH2 amin. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ne demiştik? OH'ın karbonu sp3 olacak. Bu olmaz. OH'ın karbonu sp3 olacak. Burada iki bağdan biri çiftli bağlı. Olmaz. OH'ın karbonu sp3 olacak. Bir karbonda en fazla bir OH olacak. Yalnız 3 alkol. Diğerleri alkol değil. O zaman bu konu bu kadar. Görüyorsunuz. Çok basit bir konu. Tepkimesi yok. Bir şey yok. Sadece ezber. Gör, çalış, yap artık bunu. Alkol, eter, aldehit, keton, asit, ester diye 3 video sonra organik kimya bitiyor. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Seviliyorsun, unutma.